Dünya Kupası eleme gruplarında bu hafta sonu oynanacak maçlar için tüm ülkeler aday kadrolarını açıklıyorlar. Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın ardından Portekiz ve Polonya'da bugün aday kadrolarını açıkladılar. Aday kadrolarında iki Fenerbahçeli oyuncu yer aldı, Sebastian Szymanski ve Nelson Semedo. Fenerbahçe'nin bu sezonun başında Wolverhampton Wanderers'ten transfer ettiği Nelson Semedo, Portekiz aday kadrosuna dahil edildi. Sarı lacivertli takımla üçüncü sezonuna giren Sebastian Szymanski ise Polonya aday kadrosunda kendine yer buldu. Semedo kariyerinde kırk dört kez Portekiz forması giyerken, Szymanski ise kırk yedi kez Polonya formasını terletti.